Burada insanları tebessüm ettirmeden ciddi bir konuşma bekliyoruz. Burada ciddi, yapılan konuşma, uygun bir konuşma, burada yapılan ciddi, konuşma. Kür, 20-21 yıldan beri iktidarda bulunan AKP'li değerli arkadaşlar, özellikle sizlere söylüyorum. Şimdi diplomasi neyle yapılır? Diplomatlarla yapılır. Diplomatlarla sağlıklı bir ilişki kurursanız sağlıklı diplomasi yaparsınız. Ama siz kalkıp da geldiğiniz günden bu yana diplomalara, diplomatlara monşer diye alay ederseniz, dalga geçerseniz, ciddiye almazsınız. diğer ülkelerde de kurduğunuz diplomasilerde sizi dikkate almazlar değerli arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayacaksınız. Şimdi biliyorsunuz hepiniz Yüce Önderimiz sayesinde bizim bir temel felsefemiz vardı. Uluslararası ilişkilerde. Yurtta barış, dünyada barış. Yurtta barış, dünyada barışı, yurtta kavga, dünyada kavgaya de çevirdiniz değerli arkadaşlar. Dünyada kavga dediğimiz komşularımızla olan kavga. Komşularımızla olan kavga geldiğiniz günden beri maalesef hiç bitmedi değerli arkadaşlar. Niye bitmedi? Çünkü komşuların kendi aralarındaki husumet sizi ilgilendiriyor. Birisini taraf tutuyorsunuz. Taraf tuttuğunuz zaman onların iç işlerine karışmış oluyorsunuz. İç işlerine karıştığınız zaman o da ne yapıyor? O da sizin iç işlerinize karışıyor değerli arkadaşlar. Sonra bu problemler bir türlü çözülemiyor. Daha da büyük bir hal alıyor. Bunu düzeltmek için başka bir çaba içine giriyorsunuz. Ama bu sefer kimse tarafından da ciddiye alınmıyorsunuz. 20 yıldan beri Türkiye diplomasisini getirdiğiniz nokta bu değerli arkadaşlar. Evet getirilen nokta bu. Şimdi değerli arkadaşlar benden önceki arkadaşlarımız da söyledi. Suriye'de Esad'la önceden tatil kardeşiydiniz. Beraber tatiller yaptınız ve arada sınırları kaldıracağız dediniz. Tatil kardeşini çevirdiniz, katil katil kardeşe. Bu sınırları, bu sınırları, bu sınırları gene kaldırdınız. Ama nasıl kaldırdınız? Suriye'deki teröristlere ülkenin sınırlarını açtınız değerli arkadaşlar. Oradan hiçbir kayıtta fırsat vermeden, hiçbir kayıt geçirmeden aldınız ülkemize onları bir de beslediniz onları bir de yetiştirdiniz onları bir de eğittiniz Suriye hükümetine karşı bir cephe aldır hale getirdiniz. Şimdi değerli arkadaşlar bizim ülkemize dışarıdan birisi aynı bir şeyi yaşatsa hoşunuza gider mi? Beğenir misiniz? Ya bunun sayesinde ne oldu biliyor musunuz? Değerli arkadaşlar ben Lüleburgazlıyım. Lüleburgaz'da 65. mekanize piyade tümeni vardır. Şimdi Tugay oldu. 65. mekanize piyade Tugay'ı Suriye'ye gitti. Sizin o becerikli diplomasınız, becerikli ilişkileriniz sayesinde 34 tane askerimiz şehit oldu değerli arkadaşlar. O annelere babalara sordunuz mu hiç? Bir gidin sorun bakalım ne diyecekler size. Bu hale getirdiniz maalesef ilişkileri. Aynı zamanda Libya'da, Libya'da Mursi'yi tutarsınız, Sisi'ye ne diyorsunuz Sisi'ye? Sisi'ye darbeci diyorsunuz. Peki darbeci diye diye Sisi Akdeniz'de komşularımızın diğer komşu ülkelerin arasını son derece iyileştirdiniz. Bizim aramız düşmanlık oldu. Biz Libya bizim eskiden biliyorsunuz vilayetimiz değerli arkadaşlar. Öyleyken bunu elinize tutmayı beceremediniz. Gittiler Akdeniz'de petrol aramayı Yunanistan'la Güney Kıbrıs'ta yapmaya çalışıyorlar. Uğraşıyorlar ve bu işi de becerdiler biliyorsunuz. Aynı şekilde aynı şekilde değerli arkadaşlar. Bu şekilde Irak'ta da sorun yaşadınız. Bu şekilde değerli arkadaşlar Yahudilerin memleketi de orada da yaşadınız sorunlar. Onlar da bizim içimizde değerli arkadaşlar onlar da bizim içimizde kaç yüzyıl yaşadılar biliyor musunuz? 500 yıllık yaşadılar, 400 yıl yaşadılar. Osmanlı'dan sonra da vardı. Ondan sonra da yaşadılar. Hala içimizde insanlar var. Ama gidiyorsunuz dalga geçer gibi van münüt. Dalga geçer gibi katil Esat. Dalga geçer gibi katil Suriye'si. Daha sonra hepsinin ayağına gitmediniz mi? Hepsinin ayağına gittiniz. Peki bir şey elde edebildiniz mi? Edemezsiniz. Bu kadar, bu kadar beceriksiz bir diplomasiyle ancak bu kadar olur değerli arkadaşlar. Şimdi Değerli MHP li arkadaşlar sizlere de bir sistemin bir sorunu var. Bir diplomasi bir konuyu konuyu bir sorunu çözmeyi bilemeyebilirsiniz. Ama bunun bilenleri vardır. Bunun bilenleri de diplomasidir. Diplomasiyi sağlıklı bir şekilde işletirseniz bu sorunların hepsini çözersiniz değerli arkadaşlar. Çözemezseniz iş savaşa gider. Çözemezseniz kavgaya gider. Bugün kavga zamanı mı? Türkiye'yi ne hale getirdiğinizi biliyor musunuz? Şimdi değerli arkadaşlar Esad'ı bir kenara gittik. İşit yarattık. İşit, İşit ne yaptı? Askerimizi askerimizi kuyruk takarak ateşe vererek can Fakat Sayın Hatip ee, konuşmasıyla bizi fevkalade aydınlattı. Ee, Pakistan bir defa konuyu bir hatırlatmak istiyorum. Biraz evvel Ahmet Bey arkadaşım dedi ki biz hala Pakistan'la ilgili anlaşmayı mı görüşüyoruz dedi. Yani biz şu anda aslında Pakistan'la Türkiye arasında mal ticaretiyle alakalı bir uluslararası sözleşme görüşüyoruz. Ee, bunu bir hatırlatma ihtiyacı duydum. Şimdi Sayın Hatip e, tabii kelimeleri uyumlu bulunca anlam muhakemesini kaybetmiş. Dedi ki tatil kardeşiydiniz. Şimdi katil kardeş olduğunu hissediyorum. Evet. Yani bu sözlerin bilmiyorum nereye gittiğinin farkında mı? Ee, bu söylediği sözler bence hukuken neredeyse suç teşkil eden sözler. O yüzden bu bu kelimelerin muhakkak burada düzelmesi lazım. Yani bunun e, hiç akılla mantıkla olacak iş değil yani bu söylediği şeyler. Neyi kastediyor bunları söylerken? E, konuşulan konuşmaların e, sadece ahenk makul, mantıklı bir izahın, bir açıklamasının olması lazım. Bu spesifik bir konu. Mümkünse konuya hakim olan arkadaşların kürsüde olmaları fevkalade faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Sayın mevkidaşımın talebi üzerine söz almış bulunuyorum. Ancak son cümlesine söyleyeyim. Konusuna son derece hakim, belagat, yüksek, liyakati tam arkadaşlarımızı kürsüde görevlendiriyoruz. O anlamda hiçbir eksiğimiz yok. Onun değerlendirmesi de bir başka partinin grup başkan vekili tarafından değil, Türk milleti tarafından önümüze seçim sandığı konduğunda gelecektir. Turabi Bey'in seçim bölgesinde aldığı oy oranına bakarsanız imrenirsiniz. İkinci husus şudur. İkinci husus şudur. Tatil kardeşliğinden katil kardeşliğine noktasında geçmişte birlikte tatil yapılan Esat'a sonra katil demenizi kastediyor. Bunun dışında bir kastı yok. Teşekkür ediyorum. Şimdi Sayın Başkanım, doğrusu Özgür Bey de e, ben bugünkü performansında beni şaşırtıyor. Çünkü şu sebeple burada söylemeye çalıştığım şey konuya hakimiyet. Eminim Turabi Bey Fevkalade bir milletvekilidir eminim. Ee, bizim de pek çok arkadaşımız gibi her bir arkadaşımızın bir alanı var. Ve nihayetinde de her bir arkadaşımız seçilme yeterliliğiyle buraya geliyor. Fakat bunlar spesifik konular. O sebeple konuya hakimiyeti kastediyorum. Ee, zaten e, ben gerekli tepkileri de kendi arkadaşlarından da görüyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun. Adalet ve Kalkınma Partili Adalet Avrupa Birliği Uyum Komisyonu üyelerine e Denizli Milletvekili Ahmet Yıldız'a aittir. Buyurunuz Sayın Yıldız.